Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi hemen size o elli elmaslık olan saçı göstereceğim ben. Hemen. Aha. Evet arkadaşlar, bakın şimdi burada iniyoruz, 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 iniyoruz. Bu mu? Hayır, bu mu? Değil. Bu da değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil. Değil. Hmm, hangisi? İşte bu. Evet. Burada da güzel saçlar var ama bunlar sallanmıyor. Ay şurada da asi stilli saçlar falan var. Onlarda da almak istiyorum. Hatta şu paketten de almak istiyorum ama işte şu anlık param yok. Neyse. Hemen kendi saçımı takayım da şuradan. Hı. Şimdi güzelce ilk görevimize gidelim. Hangisi? Hangisi olsun? Saçını boya. Hmm, tamam. Gidelim. Burada görev yokmuş yani. Saçını boyaya biz gidelim en iyisi. Başka görev yok çünkü. Görevler de çok zor ama her neyse gidiyorum. Um, of hadi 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 hadi. Vardım. Şimdi şu on beş binlik saçı falan mı kullansam, onu mu yapsam, bunu mu yapsam, ama onlara saçım yetmez, param yetmez. İlk parası az olanları yapayım, sonra istediğim saç stilini yaparım. Yok ya, bu değil. Bu mu, bu mu, bu, bu olabilir belki. Hmm. Bu mu ya? Bu olsun, evet. Elmasımızı aldık. Şimdi diğer görevimize bakalım. Şimdi şurada on iki sadık dost yürüyüşü oyna diyor. Bunu eliyorum. Çünkü oynayamam. Hemen şimdi Ioni'den bir tane fotoğraf düzenleyeceğim. Onun için ise bir parti oluşturacağım.
Güzel bir tane fotoğraf olsun gene. Şu ara perimin de Lady koyayım ismini. Evet. O bu peti almam lazım. Takas siteye atacağım. Atamıyorum. Ay gitti ya. Geldi biri. Bununla bir fotoğraf çekinelim. Buradan benim şunu durumu etkinleştirelim. O şöyle. Böyle. Tam yüzünü bul. Çok hareket ediyor bakayım. Hadi. Çektim. Hemen şuraya güzel bir gökkuşağı koyabilirim. Evet oldu. Akışta da paylaştım ve görevimiz tamamlandı. Bir iki elmas daha aldım. Evet çok güzel. <clears throat> Burada bir fotoğraf daha çekeyim. Evet şöyle iç içeyken bir fotoğraf çekinebiliriz bence. Evet. Yani sanki onun yüzü benim yüzümmüş gibi. Benim yüzüm, benim saçımsa onun saçıymış gibi. Her neyse. Çok güzel bir saç. Şimdi oh. Biz de yaptık. Hemen. E, son beş görev kaldı. üç mobilya al var. O üç mobilya al yapıyorum. Hemen üç mobilyaya. Dım dırılım dım dım dırılım dım dım dırılım dım dırılım dım dırılım dım dım dırılım dım dım dırılım dım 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 dırılım dım. Evet şimdi üç mobilyamızı koyalım. Koyuyoruz. Şu birinci, evet koyduk onu. Şu ikinci ve şu da üçüncü. Çok iyi. Hemen alalım. Uhu, çok az kaldı ya. Çıldıracağım. Ay. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bayağı biraz yapacağım. Sizlerle beraber şeyi. Ee, yani bu elmas kazanmayı. Ondan sonra arkadaşımla beraber geri geleceğim. Hemen şimdiden görüşürüz. Arkadaşımla beraber ben geliyorum.
Başladım. Arkadaşlar şu anda arkadaşımla beraberiz. Videomun sesini o yüzden açtım. Selahattin. Selam versene arkadaşlara. Hak alacağız. Ay. Neyse hadi gel. Crazy Run'a gidiyoruz. Dırırırırırı. Ay evet, yıldırım yağdırıyor benim bu şeyim. Sen sadece Crazy Run'ın oraya gittin. Ben Crazy Run'ın oraya çoktan geleceğim. Yok, ışınlanmadım. Zarımla geldim ama sen istersen ışınlanabilirsin hızlı geleyim diye. Ben çoktan geldim. Bu arada aa, arkadaşlar ben bir ara e, şey sizden gizli e, pet, pet takas ettim. Ondan sonra partide ha, beş seviye oldu veririm. Neyse arkadaşlarıma ben bir şey anlatayım. E, ben sizden gizli partide birazcık pet takası yaptım ve onlardan şunlardan ha bunları aldım. Neyse hadi bakalım girelim şimdi. Önemli olan burada pet değil, önemli olan kazanmak. Hadi. Dur ben de geliyorum. Hiç bilmiyorum. Yani dört yüz elli lira veriyormuş. Benim zaten otuz bin T L'm var. Gerek yok dört yüz elli lira. Birazcık daha aslında Selahattin arkadaşımla mücadele edeceğiz gibi. Ben uçuyorum çünkü. Ben uçuyorum, o yüzden benim işim kolay. Orası benim sorunum değil hadi. Allah hadi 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 hadi. Hayır, ilk ben birinci olacağım. Aa! Çüş. Ya ben beşinci falan olmuştum. Dördüncü, üçüncü olmuştum. Benim boyum kaçıncıya atmış? Ya bin elli. İki elmas geldi. İki elmas geldi. Beşinci olmuşum. Bilmiyorum ama ben o saçı alacağım. Çabuk gel. Arkadaşlar. Kutudan çıktı.
O kadar. Belki de sıfır elmasım kalacak ama buna değecek arkadaşlar. Evet, şimdi seninle beraber bu saçı boyayacağız. Saçı boyamaya gidiyoruz. Sen öyle hızlı gidersen ben de kaya kaykayımla hızlı giderim tabii ki. Oyun burada kaç tane kişi saç yapıyor ya, neyse. O ben girdim çoktan şeye ya. Saç, saç boyatma yerine. Arkadaşlar ya saç kestirme, saç yapma yeri var yani. Şaka mı arkadaşlar bu? Nasıl? Madem saçı aldık artık videoyu da bitirebiliriz. Evet, çünkü partide birkaç kişi toplanınca videomuzu bitireceğiz. Ben beş yüz abone falan olmuşum galiba. Ben galiba beş yüz aboneyim, bilmiyorum. Evet, sonra biri daha bana abone olmuş. beş yüz falan olmuşum. E şu blueberry de o kadar küçük ki. Ya ben eziyorum eziyorum yani. Düşün baksana. Aa, susamış benim şeyim. Bekle su vereyim de birazcık gelişsin de. Bu nasıl su içiş? Baksana bir gelsene. Bu nasıl su içiş?
Neyse benim e, petim iki seviye olmuş ama daha üç seviye yapamadım daha. Neyse. Madem kimse gelmiyor o zaman biz de kimsesiz videoyu bitiririz. Hadi gel. Bak trambolin var. Sen de zıplayabiliyor musun burada? Ben varken. O zaman sen de şöyle yapalım. Şu trambolinde zıpla bak bunda. Ya az önce gösterdim ya şu ya. Bunda fotoğraf çekilme yerinden e, ultra lüks reklamımızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu arada e, Yoli'den Selahattin'i takip etmeyi unutmayın. Selahattin ismi kodu yüz yirmi üç. Ona göre. Görüşürüz. Bye bye. Çıkırt. Hı.